Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kel, kör ve abraş olan üç kişinin durumu hadis-i şerifte nasıl anlatılıyor, nasıl imtihan olmuşlar? Hazreti Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte İsrailoğulları arasında biri alatenli, abraş, biri kel, biri de kör üç kişi vardı. Allah-u Teala onları sınamak istedi ve kendilerine bir melek gönderdi. Melek alatenliye geldi. En çok istediğin şey nedir? Dedi. Alatenli, güzel bir renk, güzel bir ten ve insanların iğrendiği şu halin benden giderilmesi dedi. Melek onu sıvazladı ve alatenlilik gitti. Rengi güzelleşti. Melek bu defa, en çok sahip olmak istediğin mal nedir dedi. Adam, deve yahut da sığırdır dedi. Ona on aylık gebe bir deve verildi. Melek, Allah sana bu deveyi bereketli kılsın diye dua etti. Sonra kele gelerek, en çok istediğin şey nedir dedi. Kel, güzel bir saç ve insanları benden uzaklaştıran şu kelliğin giderilmesi dedi. Melek onu sıvazladı, kelliği kayboldu, kendisine gür ve güzel bir saç verildi. Melek sordu, en çok sahip olmak istediğin mal nedir? Adam, sığır dedi. Ona da gebe bir inek verildi. Melek, Allah sana bunu bereketli kılsın diye dua ettikten sonra körün yanına geldi ve en çok istediğin şey nedir dedi. Kör, Allah'ın gözlerimi iade etmesini ve insanları görmeyi çok istiyorum dedi. Melek onun gözlerini sıvazladı. Allah onun gözlerini iade etti. Bu defa melek, en çok sahip olmak istediğin şey nedir dedi. O da, koyun dedi. Bunun üzerine ona döl veren bir gebe koyun verildi. Deve ve sığır yavruladı, koyun kuzuladı. Neticede birinin vadi dolusu develeri, diğerinin vadi dolusu sığırı, ötekinin de bir vadi dolusu koyun sürüsü oldu. Daha sonra melek Alatenli'ye eski kılığında geldi ve fakirim, yoluma devam edecek imkanım yok. Gitmek istediğim yere önce Allah sonra senin yardımı sayesinde ulaşabilirim. Rengini ve cildini güzelleştiren Allah aşkına senden yolculuğumu tamamlayabileceğim bir deve istiyorum dedi. Adam, mal verilecek yer çok dedi. Melek, ben seni tanıyor gibiyim. Sen insanların kendisinden iğrendikleri, fakirken Allah'ın zengin ettiği abraş değil misin dedi. Adam, bana bu mal atalarımdan miras kaldı dedi. Melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin dedi. Sonra melek eski kılığına girip kelin yanına geldi. Ona da Abraş'a söylediklerini söyledi. Kel de Abraş gibi cevap verdi. Melek ona da, yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin dedi. Körün kılığına girip bu defa da onun yanına gitti ve fakir ve yolcuyum, yoluma devam edecek imkanım kalmadı. Bugün önce Allah'ın sonra senin sayende yoluma devam edebileceğim, sana gözlerini geri veren Allah aşkına senden bir koyun istiyorum ki onunla yoluma devam edebileyim dedi. Bunun üzerine eski kör, ben gerçekten kördüm. Allah gözlerimi iade etti. İstediğini al, istediğini bırak. Allah'a yemin ederim ki bugün alacağın hiçbir şeyde sana zorluk çıkarmayacağım dedi. Melek, malın senin olsun.
Bu sizin için bir imtihandı. Allah senden razı oldu, arkadaşlarına gazap etti cevabını verdi ve oradan ayrıldı. Buhari Enbiya elli bir, Müslim, Zühd on nolu hadis-i şerif. Değerli dostlar, rahmet peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği bu örnekte İnsanoğlunun darlık ve bolluk, felaket ve saadet, hastalık ve sağlık gibi farklı hal ve zamanlarında nasıl farklı davranabileceği görülmektedir. Davranışlarındaki bu farklılık her şeyden önce murakabe şuurundan uzaklaşmaktan ileri gelmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de bu tutarsız davranışlara işaret buyurulmuştur. Mesela Lokman suresinin otuz ikinci ayetin meali şöyledir. Onlara gölgeler salan dağlar gibi dalgalar sardığı zaman bütün samimiyetleriyle Allah'a yönelerek ona yalvarırlar. Fakat Allah onları kurtarıp karaya çıkarınca içlerinden bir kısmı orta yolu tutar, birçoğu da inkar eder. Zaten bizim ayetlerimizi öyle nankör gaddarlardan başkası inkar etmez. Hadiste sözü edilen abraşlık, alatenlilik, kellik ve körlük başkalarınca görülen hastalıklar olduğu için özellikle eski toplumlarda bu tür hastalar ayıplanır, kınanır ve hatta toplumdan dışlanırdı. Tabiatıyla böyle bir muamele onlar için daha büyük bir felaket olurdu. Bu tür hastalıklardan kurtulmak da hiç şüphesiz hastalara büyük bir mutluluk verirdi. Onlar hem hastalıktan hem de toplumun dışlanmasından kurtulmuş olurlardı. Böylece her nimete bir şükür hesabından bunlara iki şükür gerekirdi. Hadiste zikredilen şükür imtihanını ancak üç kişiden birinin kazandığı görülmektedir. Bu ölçü ve oran belki de insanoğlunun ilahi nimetlere karşı tavrını ortaya koymaktaydı. Yani ilahi denetim altında yaşadığını her halükarda fark edebilenler ancak üçte bir oranındaydı. Nitekim Allahu Teala şükreden kullarım gerçekten pek azdır. Sebe suresi on üçüncü ayette buyurmuştur. Hadis şerhlerinde işin psikolojik tarafına daha dikkat çekilmektedir. Şöyle ki, alatenlilik ve kellik kişinin bünyesi, fizik yapısı, mizacı, tabiatı ile ilgilidir. Yani bu hastalıkların sebebi dahilidir. Dolayısıyla hastanın psikolojisini de etkilemektedir. Körlük ise böyle değildir. Harici sebeplerle de insan kör olabilir. Netice itibariyle de insan psikolojisini diğerleri kadar olumsuz etkilemez. Hadiste de bunun örneği görülmektedir. Alatenli ve kel, mizaçlarına bağlı olarak huyları da bozulmuş olduğu için kendilerine yapılan ikram ve iyiliği ve onun sahibi olan Allah'ı unutmuşlardır ve imtihanı böylece kaybetmişlerdir. Kör ise böylesi kötü bir sonuçtan kendisini kurtarabilmiştir. Meleğin bu üç kişiden her birisine onların eski hallerine bürünerek gelmesi, onlara eski durumlarını hatırlatmak istemedikleri o halleri gözlerinin önüne getirmekle ve onlara herhangi bir mazeret ileri sürme imkanı bırakmamak içindir. Ayrıca olayda mal ve servetin insanı nasıl azdıracağına da dikkat çekilmiştir. Buna göre en kötü huy nankörlük ve cimriliktir. Çünkü bu huylar insana Allah'a ve onun nimetlerini unutturur, hatta inkar ettirir. Cimrilik ve yalancılık Allah'ın gazabına uğramaya sebeptir. Doğruluk ve cömertlik güzel huylardır. İsrailoğullarının başından geçenleri anlatmak caizdir. Özellikle ibret alınacak olayların eğitim maksadıyla naklinde hiçbir sakınca yoktur.
Eğitim ve irşatta kıssalardan yararlanmak faydalıdır. Mümine doğruluk ve cömertlik yakışır. Allah'ın verdiği nimetlere söz ve fiil olarak şükürde bulunmak lazımdır. Nimetin devamı ve artması buna bağlıdır. Ne oldum delisi olmamak, geçmişi unutmamak gerekir. Rabbim vermiş olduğu nimetlere hakiki manada şükredebilmeyi, insanlara faydalı olabilmeyi, hak ve hakikata bende olabilmeyi, gerçekleri örtmeden istikameti muhafaza edebilmeyi, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, çevremize, imkanlarımızla faydalı olabilmeyi, Allah'ın vermiş olduğu nimetleri başa kalkmamayı bütün sevdiklerimize, dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.